Kuzum. Ne yapıyorsun?
Birkaç sebebi varmış.
Neyin?
Tat kaybının. Hatta beraberinde koku kaybı da oluyormuş.
Kızım bu adam hiçbir şey kaybetmediğini bize kanıtlamadı mı dün gece? Sen niye hala araştırıyorsun bunu? Ha tamam anladım, tamam. Ben kendi soruma kendim cevap vereyim o zaman. Sen Fırat'a güvenmiyorsun.
Evet, Fırat'a güvenmiyorum.
Ay Naz gerçekten yani yorulmadın mı ya? Ya insan bıkar be. Tamam adam bir tane yalan söyledi. Gerçekten infaz ediyorsun şu an adamı. Vallahi 5 dakika böyle havada asılı dursa hala yaranamaz sana.
Bir yalan mı?
Sen söylemedin mi Naz?
Şebnem, bu öyle bir şey değil, anlamıyorsun. Bu birbirimize oynadığımız saçma sapan oyunlardan biri değil. Hepinize kanıtlayacağım bunu, göreceksin. Kandemir Bey, mutfak ekibi şimdi geldi. Herkesi terasa çağıralım, toplantı yapmak istiyorum.
Tabii efendim.
Fırat.
Naz.
Bunlar ne?
Çorba. Soğan çorbası tatmanı istiyorum. Tadına bakıp hangisi tuzlu söyler misin?
Fırat, buna cevap vermek senin için bu kadar zor olmamalı. Hangisi?
Cevabı bilmiyorum. Bilmiyorum. Çünkü haklısın. Tad alamıyorum. Hepinizden özür dilerim. Naz Hanım haklı. Tad alamıyorum. Geçer diye düşündüm ama olmadı.
Fırat şefim, geçici bir durumdur kesin yani. Doktora gittiniz mi?
Gittim tabii. Merak edilecek bir şey yok arkadaşlar.
Tamam, tamam. Arkadaşlar lütfen herkes işinin başına, servise yetişmemiz gerekiyor.
Tamam Asuman, sıkıntı yok.
Fırat, ben gerçekten çok, çok üzgünüm. Yani neler hissettiğini tahmin bile edemiyorum. Ama bizimle paylaşmanı isterdim açıkçası. Umarım en kısa sürede iyileşirsin. Hatta umuyorum. Biliyorum.
Sağ ol Şebnem. Evet. Tebrik ederim. Sen kazandın. Oldu mu? Tamam mı? Rahatladın mı? Mutlu musun? Sayende iyi bir şef de değilim. İyiyi bırak. Artık bir şef değilim. Burada çalışmam için de bir sebep kalmadı. Herkese yalancı olduğumu da ispatladın. Var mı başka alacağım bir şey benden?
Bundan memnun olduğumu mu sanıyorsun?
Sanmıyorum. Eminim. Belli ki hala intikamını alıyorsun. İyi niyetli bir insan bunu şova çevirmez.
Başka türlü itiraf edecek miydin ki? Ben senin için de endişelendim. Sana defalarca sordum. Sakladın, inkar ettin, hep yalan söyledin. Ne yapacaktım? Ben sadece sana yardımcı olmak istedim.
Evet. Kesin öyledir. Bir de bana yalancı diyene bak.
Fırat nerede?
Bilmiyorum, gitti.
Gerçekten gerekli miydi bu Naz? Bütün mutfağı kaosa sürükledin ya. Onların bilmesine gerek yoktu ki. Kim bilir şu anda Fırat ne halde? Açmıyor. Açmaz tabii.
Ya Şebnem, bütün bu olanlardan dolayı beni suçlayamazsın. Böyle bir şey saklamaya devam etseydi bize, hepimize çok daha fazla zarar verecekti. En çok da kendine. Ortaya çıkmalıydı gerçekler.
Böyle herkesin içinde küçük düşürerek değil ama. Benim de hatam var. Yani benim engel olmam gerekiyordu. Çok kırdık Fırat'ı.
Tamam, ben de yaptığımdan gurur duymuyorum, memnun değilim. Ama beni buna mecbur bıraktı.
Umarım bizi affedebilir. Fırat, iyi misin?
Nerede bu adam? Alo, Şebnem, Fırat'tan haber aldın mı?
Hayır. Ya adam zaten rehberden numaralarımızı silse geri. Vallahi şahsen ben öyle yapardım.
Şebnem tamam, daha ne kadar daha kafama kakacaksın bunu?
Bilmem. Böyle belki birazcık vicdanını sızlatana kadar Naz.
Sızlamıyor mu sanıyorsun? Belki Ergin'den falan bir haber almışsındır diye düşündüm.
Vallahi konuyu bile açamadım. Sevgilime en yakın arkadaşının kariyerini bitirdik diyemedim.
Kaç kere daha söyleyeceğim. Niyetimin bu olmadığını biliyorsun sen de. Duyan da ben bir canavarım zannedecek. Canavar değilim ben.
Şef, iyi misin?
Her şey çok güzel olacak şefim.
Yakında bugünleri unutacaksın şef. Her zaman yanındayız.
Beni sevmiyor anne. Sevse böyle mi yapardı? Yanımda durmaz mıydı? Elimi tutmaz mıydı? Ben sana inanıyorum. Geçecek demez miydi? Demedi annem. Ama bak sana söz veriyorum. Artık bu aşkı unutacağım. Naz için artık acı çekmeyeceğim. İnanmıyorsun bana. Bu defa inan. Bu defa başka.
Hop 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 bırak. Bırak bırak ya. Ne yapıyorsun? Diğer sağlam olanı da kıracaksın kalacaksın başımıza böyle.
Ya oğlum ben böyle de bir alta yaramıyormuş gibi hissediyorum ya. Her şeyi sen yapıyorsun.
Ya Allah Allah ya. Rafım. Ya olur mu öyle şey? Ben senden enerji alıyorum. Bütün işleri öyle yapıyorum ya. Sen niye takıyorsun kafana? He?
Aha.
Ne oldu? Hayırdır? Kim o?
Dur. Efendim? Ne oldu, kavga mı ettiniz? Tamam, tabii ki yardım ederim. Oldu. Anlaştık.
Kim o? Kime yardım edecek?
Sultan ablam, sizin bu Fırat'la hızlı barışmanızın dayanağı nedir? Sen bize bir anlatsana. Hayır, bu çocuğun bir derdi olmasa sen böyle ışık hızıyla 180 derece dönmezdin.
Abi.
Oğlum nereye?
Rafikler çağırdı teyzem. Kıramadım.
Git oğlum git. Konuşacaklarınız birikmiştir.
İyi akşamlar.
Anne. Derdin abimin?
Fırat
Mirza? Ergin? Senin ne işin var burada? Benim arkadaşlarımı mı kullandın?
Ben çağırsam gelmezdin.
Haklısın. Ver şu anahtarı.
Hayır, konuşmadan gidemezsin.
Öyle bir giderim ki. Ver şu anahtarı bana.
Gidemezsin dedim.
İyi. Ben de sen o kapıyı açana kadar burada sessizce oturur beklerim. Ben bu dükkanda sabahlamaya alıştım zaten.
Bu konuşmadan kaçamazsın.
Anlaşıldı. Benimle konuşmak için bu kadar zahmete girdiğine göre önemli bir şey var. Ne oldu? Benden özür mü dileyeceksin? Gerçi bir dakika. Kimse de yok burada. Sen seyircisiz. Yani senin tarzın değil bu. Sen bana oyun oynamak istediğin zaman kalabalıkları tercih ediyorsun. Restoran, nikah masası. Şimdi neden yalnızız?
Ben yanlış bir şey yaptığımı düşünmüyorum. Buraya da özür dilemeye gelmedim zaten.
Niçin geldin o zaman? Beni daha fazla aşağılayamazsın çünkü.
Burada hastalığını tedavi edebilecek en iyi doktorların bir listesi var. Senin için en iyisini işaretledim. Yarın randevu almanı istiyorum.
Emrin olur.
Senin iyiliğin için uğraşıyorum Fırat.
Çok geç.
Bana olan öfken yüzünden hata yapacaksın.
Evet, haklısın. Sen beni her ittiğinde geri döndüm. O nikah masasında bıraktığında da geri döndüm.
Aynı şey.
Aynı şey. Ben her defasında kendimden verdim. Ve en büyük hatam sana aşık olmak oldu. Vicdanını bu şekilde rahatlatmana müsaade etmeyeceğim Naz Soyler. Benden uzak dur. En başından beri istediğim bu değil miydi zaten? Bu kadar konuşma yeter. Ver şu anahtarı.
Oo, prensesimiz teşrif edebilmiş sonunda ya. Hı? Neredesin sen? Yarattığın eseri görmekten mi kaçıyorsun?
Bir şeyden kaçtığım yok Şebnem. Birkaç şefle görüştüm.
Ha, Fırat'ı yani gözden çıkardık şu an. Harika.
Tat almayan bir şefle ne kadar daha devam edebilirdim Şebnem?
İyileşmesini bekleyebilirdik.
Sen ne iyileşmesinden bahsediyorsun? Doktor da tedaviyi de kabul etmiyor.
Nereden biliyorsun? Konuştun mu?
Konuştum.
Nasıl? Ne zaman?
Dün gece.
Geç kalmışsın Nazcığım. Onu böyle bütün herkese rezil ettikten 17 saniye sonra falan yapman gerekiyordu. Gerçekten bu adam kaosun kokusunu alıyor ya. Başka açıklaması yok.
Nasılsın Naz? Müsaitsen biraz konuşalım mı?
Şu an pek uygun bir zaman değil Taylan. Kriz halindeyiz.
Lütfen. Fazla vaktini almayacağım. İşle ilgili.
Tamam, terasa geçelim.